Alo.
Alo,
Merhaba. Merhaba Duru Hanım.
merhaba Zeki Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür ya. En sonunda sesini duydum.
Ah, evet, ben pek giremiyorum bu aralar. Biraz hastaydım da annesi. O yüzden giremiyordum.
Ha, geçmiş olsun. Neyiniz var?
Grip olmuşum. Çok feci grip, nezle.
Ha, geçmiş olsun.
Öyle yani. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Tanımıyorum sizi pek ama ben.
Vallahi tanışmak isterim ben de. Sizi çoktandır takip ediyorum ben. Bakıyorum da birkaç defa ben arız ben müsait dedim. Ben e, şu an yalnız yaşıyorum. E, Bolu tarafındayım. İstanbul'da yaşıyorum da. Bolu tarafında.
Aa, ben de İstanbul'da yaşıyorum. Neresinden?
Ben Beylikdüzü. Siz?
Oha, ben Esenyurt yakınmışız.
E, Esenyurt'un neresi?
Esenyurt merkez yani belediye var ya meydan.
He biliyorum.
Oralara yakınım ben işte.
E, aslen nerelisiniz?
Aslen ben Aydınlıyım.
Aha, gerçek mi?
Egeliyim.
Ben Didim'de Didim'de de kalayım yazın Kuşadası'nda.
Evet. Aa çok iyiymiş Anne Kaşar. Memnun oldum.
Siz e, e, evli bekar.
Ya oralara girmesek.
Ben de girmesem ben sen soracaksın. Ben, ben de işte ben sinema sektöründeyim. E, emekli oldum E Y T'den. Böyle geziyorum.
Ya. Aa, sinema sektörü derken oyuncu musunuz yoksa?
Ben e, yapım, e, yapımcıyla çalıştım. Ara sıra oynadım. E, set amirliği yaptım yıllar boyunca. E, emekli oldum işte.
Oha.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Çok iyi. Ben de kuaför salonum var benim, onu işletiyorum.
Aa, ne güzel. Aydın'ın ne hangi neresinde Aydın'ı çok iyi biliyorum.
Aydın e, şey var ya hani Söke.
Evet.
Oralıyım ben.
Anam çok güzel. Söke daha geçen gün iki üç gün önce oradan geçtim. Bolu'ya geldim.
Aa, ne işiniz vardı orada Ahmet Kaşar, merak ettim.
Ben Kuşadası Didim'de kalıyorum yazları.
E
Ee, kışları da Bolu'da kalıyorum, geliyorum. Bazen İstanbul. Emekli oldum ya böyle şey yapıyorum ya.
kaç yaşındaydınız ki?
Ya yaşım sana size göre büyük. Ben sadece yani sizi bilmiyorum yaş fark eder mi? Yaşım e, elli falan sizin gençsiniz belli.
Ha, ben otuz iki yaşındayım.
Ya işte ne bileyim e, arkadaşlık güzel bir bağımız olur. Kuaför salonu da Esenyurt'ta nerede?
Esenyurt Belediye'ye yakın o da ya.
Ha.
Yalçınlar Kuaför.
Ha, orada mı? Kendi yeriniz.
Ya evet, ortağım ben.
Ha, ailenle mi kalıyorsun? Tek mi kalıyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim, ben e, eşimle kalıyordum ama benim eşim yurt dışında şu an.
Ha, evlisiniz değil mi benim gibi?
Evet, siz de mi evlisiniz?
Mutsuz bir evlilik. Onun için böyle kaçıyorum sağa sola.
Nasıl bir evlilik?
Mutsuz bir evlilik.
Neden ki?
Siz
Ee, ben mutluyum da ya yalnızlık çekiyorum diyelim.
ha, mutlusunuz. Evlisiniz. O kötü. Evli olma evli olmamız kötü biliyor musun?
Değil mi? Kapatsak mı acaba?
Nasıl?
Kapatsak mı acaba? Şimdi aldatmış olacağız.
Vallahi ben e, arkadaş olarak e, kabul edersen konuşuruz, dertleşiriz.
Nasıl bir arkadaş?
Nasıl istiyorsanız siz.
Merak ettim yani. Anlatır mısın biraz?
Ya siz nasıl istiyorsanız diyorum.
Ya bilmiyorum ki ben çok boşluktayım bu aralar çok.
Size bak, e, eşiniz var, seviyorsunuz herhalde.
Eşimi çok seviyorum ama yalnızım. Ya bir o gitmişken bir kaçamak yapayım dedim.
Ha, anladım.
Aynen.
Kaçamak, kaçamak yapmak istiyorsunuz işte. Ben de şu an Bolu tarafındayım işte ev var benim burada. Yalnızım.
Hmm. Ya yalnızlık çok zor.
Evet.
Hmm.
Ka- kameradan görüşebilir miyiz? İster misin?
Ya ben şu an çok şeyim ama şimdi e, nasıl desem e, orta yaş krizi gibi bir görüntüm var şu an. Utanırım böyle ben görüntülü konuşmaya ya.
Olsun, ben kabulüm. Siz beni kabul ederseniz ben sizi hay hay kabul ederim.
Ay bilemedim. Konuşsak mı?
Konuşalım, e, şey olur bizim için.
Dur biraz daha tanışalım sonra belki görüntülü konuşuruz.
Ama ben istiyorum çok sizi. Çoktan beri istiyorum sizle görüşmeyi.
Gerçekten mi? Benim beni bayağı da takip mi ediyorsunuz?
Evet evet.
Ay.
Sökelisiniz. Söke'yi çok iyi biliyorum. Söke e, her sokağın her yerini iyi bilirim. Mesut Engin var sizin bizim.
Aydınlı kızların çok güzel olduğunu da biliyorsunuzdur o zaman annesi kaşar değil mi?
Biliyorum biliyorum. Ben e, on bir on iki sene kaldım.
<laughs>
Dilimde kalıyorum. Kuşadası'nda kalıyorum. E, her taraf ortakları biliyorum.
Aa,
Sahip çöp şişme, çöp şiş ortakları biliyorsunuz.
evet anladığım kadarıyla sen bayağı gezgin bir grupsun. Abi iyi bir şey bu yani.
Güzel, çok güzel bir yer. Çine'yi biliyorum. E, Nazilli'ye gidiyorum. Aydın'ın içini biliyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum ki hayali mahsulü iyiymiş.
Memleketimi çok
Sesiniz gelmiyor.
Koçarlı'yı biliyorum. Çok güzel.
Aa, şeyi biliyor musunuz?
E, şu an geliyor mu?
Ee, Nutestella, Nutestella sitesi.
Her yeri. Ha, Söke'de mi?
Evet, Nutestella sitesi var bizim orası.
Sö- Ya siteyi tam bilmiyorum da ama e, bizim e, sinema eski oyuncu vardı. Mesut Engin sizin Söke'li, o, onun mezarı Söke'de.
Oha biliyorum Mesut Mesut Engin'i siz tanıyor musunuz?
Biz cenazeye geldik. Tanımaz ama ben çok e, kötü gördüm bunu. Yani Yetişemedim onun gençliğine ama sonradan söyleme sahip dışarıda yatardı. E, altına kaç çok gördüm.
Ay o adam çok yakışıklıydı ya.
E, onu içki mahvetti.
Ha,
O Tarık Akan ayarında bir oyuncuydu.
ay iyiymiş. Siz de iyi bir oyuncu muydunuz peki?
Mesut. Ben e, e, ben genellikle set amirliği yaptım ama gerek bazen kliplerde falan belgesellerde falan canlandırma bizim canlandırma yapıyorduk, anladınız mı? Hani böyle şiddet olayları falan oluyor, aile şiddeti falan, onları canlandırmasını çok yaptım ben.
Ha. Ne iyi birisi aldatıyor karısını bak.
E, dizilerde de oynadım ben rahmetli Kemal Sunal'la Arka Sokaklar'da, Kurtlar Vadisi'nde birer bölüm.
Arkadaşlar saçmalamayın. Adam evli ve evli biriyle olmak istiyor şu an.
Hepsinden de şey yaptım yani.
Görürsün ne kadar orospu çocuğu olduğunu. Ha, yalnızım da biraz şey, belki banyoya girerim.
Yalnız mısınız şu an? Ya, aa ne güzel.
Kuşum var yanımda bir de kuş.
Banyoya gireceksin.
Evet ya biraz şeyim.
Ve ihtiya- ihtiyacın mı var?
Nereden bildin?
Benim de var da.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Ya biliyor musun benim bir derdim var kimseye söyleyemiyorum.
Söyle, ben bana açılabilirsin.
Bak ben yaklaşık beş yıldır evliyim ama bir çocuğum olmadı benim.
Evet. Anladım.
Çocuk veremedi kocam bana.
Ha,
Yani hasret çekiyorum. Anne olma hasretiyle yanıp tutuşuyorum.
anladım. Anladım. Şey yapalım mı? Bir görüşelim banyoda istiyorsan.
Banyoda mı? Nasıl yani?
Yani nasıl siz nasıl istiyorsunuz bilmiyorum. Görüşmek istiyor musunuz? Ba- banyo deyince ben heyecanlandım.
Banyoda ne yapacağız ki? Aa, ay. Banyoda birlikte bir şeyler yapabilir miyiz belki?
Siz siz işte anca işte anlarsın,
Bir şey soracağım.
sorun.
Ama utanıyorum sormaya.
Utanmayın ya. Rahat olun.
Nasıl fantezilerin var?
Ya istiyorsan hani siz göstersiniz ben asılırım.
Ee,
İşte başka da. Siz istiyorsanız tabii ben size bağlı. Şimdiden heyecanlandım.
hmm, benim garip bir fantezim var.
Heh, nasıl?
Benim bir fantezim var ama anlatmaya utanıyorum.
O yok, utanma lütfen.
Ben azgınken ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ben şey yapıyorum azgınken popo var ya popo.
Evet.
Oramı parmaklıyorum.
E ben de ona geçiririm olmazsa olmaz mı?
Ha, bok çıkıyor, o boku yalıyorum.
Aa,
Evet, görmek ister misin?
e, tamam göster.
Sen de yalar mısın?
Aç, açayım mı kamerayı?
O, olur, olur. Bir dakika. Kamerayı hazırlayayım da şuradan.
Zevklendim ya.
Tamam dur açıyorum kamerayı. Görüyor musun beni?
Yok açmadım ki.
Şu an açtım kamera.
Açtı. Ha, şimdi gördüm.
Ay bak parmakladım kendimi göstereyim mi?
Göster.
Hmm. Hmm.
Ama sanki bu video ya.
Ne biliyorsun canım bak. Görmüyor musun beni?
Sen ben beni görüyor musun?
Görüyorum. Canım görmüyor musun beni? Alya bak.
Ha, gördüm.
<laughs> Bir daha yapayım mı?
Yap.
Hmm. Ay.
Hmm. İster misin?
İsterim, götünü bile yalarım. Ama götünü, yalarım götünü.
Yalar mısın sen de böyle kakamı?
Of, seks, seks manyağıyım.
Ay.
Göstersene, göstersene.
Ya utanıyorum, dur. Bokumu da yer misin?
Yerim bokunu da.
Ay, sen çok fenasın. Tam istediğim gibi bir erkek buldum sonunda. Benim kocam yapmıyordu.
E, götünü bir göreyim, yalayayım, aç yalayayım.
Yok yok, utanıyorum. Ben kamerayı kapatacağım şimdi, çok utandım.
Domasana bir yalayayım.
Yok da utanıyorum.
Olur, yalvarıyorum.
Çikolata soğudum orospu çocuğu.
İşte bak yalvarıyorum.
Aa, olmaz. Ay, ishal olacağım galiba.
Ha, ne olur.
Ay dur. Ay dur aşkım.
Aç,
Benim galiba kakam geldi.
tamam, yalarım, sen aç.
Bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Bokum geldi. Tabağa sıçıp sana kargolayayım mı?
Kargola da ben götünü görmek istiyorum.
Bak şöyle yapalım. Ben bunu kargolayayım sana sıçıp. Sonra görüntülü konuşalım. Sen benim bokumu yerken ben de götümü göstereyim, olur mu?
Şimdi göstersene lütfen. Çok kabul ediyorum.
Kabul edersen gösteririm. Yani yiyecek misin kakamı?
Yerim yerim, sen amını götünü yerim.
Çok iyi, tamam ben. Ay dur, tuvalete gidip geliyorum, iki dakika, çok feci geldi. Bunu bir tabağa koyayım da kargoyu için hazırlamam lazım. Ay, ay Allah kahretsin.
Götünü yalayayım senin.
Tamam bekle geliyorum. Tuvalet kağıdım bitmişti zaten, bekle aşkım. Ah, Allah kahretsin. Çikolatadan soğudum orospu çocuğu. Ay, yemeyeceğim. Allah kahretmesin. Ay. İnanamıyorum. Bok yemeği kabul etti. Ay. Oha ya. Ay bu adam evli bir de. Ay.